Arkadaşlar bugün sizlerle gece gece
Gece kaçma. Gece de ikinci bir video çekeceğiz. Sizlerden iki bin like bekliyoruz.
Evet, yoksa yoksa bu oyunun yoksa bu bunun bu videonun devamı olacak.
Video.
Ay, konuşamam. Her neyse.
Evet, bu videonun devamını Geceyi daha çok görmek istiyorsanız arkadaşlar.
Gece buraya gel. İstiyorsanız arkadaşlar iki bin like gelsin.
Evet, hadi. Gece gel buraya bakayım.
Gece, gece. Geceyi yakalamak biraz zor olacak. Az önce çünkü biz onunla çıldırdık da.
Allah, ayağım, ayağım.
Gece.
Gece.
Meow, meow, meow.
Gel buraya.
Beni, biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Videomuzun sonuna bekleyin.
Videomuzu salonda çekiyoruz. Benim de kardeşim var aslında.
Evet ama o şu an uyuttuğu için annemiz, o yüzden videoyu rahatça çekebiliyoruz. Yoksa çıldırırdık burada. Beni takip et. Beni takip et kamera.
Bir dakika. Anne kamerayı takip et de. Bir dakika.
<laughs> Gece. Şimdi seni yakalayacağım. Bir dakika, top nerede?
Madagaskar. Gel buraya kedi. Kedi gel buraya.
Gece gel burayı.
Gece. Kedimiz.
Gece gel.
Kedi, kedimizi şu tasmaya çıkaralım bir ya. Bize rahatlık vermiyor ama. Değil mi gece? Çık, çıktı.
Kaçtı.
Çıktı.
Çıktı. <laughs> Pardon, düştü. Ya gece, geceyi rahat bırakalım istiyor. <laughs> Ama biraz görüyorsun.
Ama biz bırakalım. Ama biz şu anda video çekiyoruz. O yüzden bırakamayız. Gece gel.
Ne yaptın?